Ağzını kapat.
Al ekmeğin gazetesi var.
Ver bana. Hepsini verin.
Ya doğa işte. Doğada aramıyorsun. Teşekkür ederiz Nazım Bey.
Gel yavaş.
Oo, harika.
Şu anda tavuğumuzu test ediyoruz. Tekrar geri kapat.
Kapat onu.
Tekrar geri kapat.
Ama çok yavaş koyacaksın ha, kapatırken.
Evet, o daha biraz vakti var onun pişecek. Şu an kontrolümüzü yaptık.
Vakit yavaş yavaş yavaş.
Şu yarım ekmek yeter bana. Ben doyarım. Ben de yerim.
Ha, o depodan geldi. Ha, o deponun arkasından da yürüdük sonra düz geldi.
Ah öyle güzel. Oo.